O sendin. O gece sen de oradaydın.
Hangi gece? Ben neredeydim Lale?
Onur beni öper misin?
O da beni öptü. Ay gerçekten.
Ay Lale, daha önce karşılaştığınıza inanamıyorum. Vallahi böyle rüya gibi ya.
Ya rüya ne kelime ya. Yani ben onu aslında seneler öncesinden görmüşüm. Hatta hayatımın en kötü günümde o benim yanımdaymış.
It's your destiny.
Destiny ne be?
Kaderi kaderi. Kaderinmiş ya senin resmen değil mi?
Peki. Nasıldı?
Rüya gibi.
Gerçekten mi?
Ay bana bak, ELEKTRİK var, uyum var. Artık daha ne olsun be?
Kızlar ne dövüyorsunuz be birbirinize? Hadi buyurun.
Ya. Ya Songül teyze ya.
Ha canım.
Sen nasıl marifetli bir kadınsın ya. Vallahi bak senin yemeklerinle kocam arasında gidip geliyorum. <laughs> Ay özledim de keratayı ama ya.
Harika, özlediğine göre artık dönersin değil mi? Barışırsınız.
Yani.
Ya barışın Filiz ya.
Ay barışmayın be. Vallahi bütün erkeklerin canı cehenneme.
<laughs> Aha, güzel Nilüfer'im. Canım Nilüfer'cim, senin kocanla onun kocası bir mi? Senin kocan araba çalıyor, onun kocası holding yönetiyor.
Çalmamışlar anne, dolandırılmışlar.
Ayol sana ne oluyor? İki günden beri bunun hiç laf söyletmiyorsun o üç kağıtçı ortağına.
Şey, barışacak bunlar ya.
Açıkla.
Ay bilmiyorum ya vallahi. Önce bir şiirini görelim. Be görelim de pek beceremez o ya. Vallahi beceremez.
Aa, şiir mi yazacak?
Ay akroşiş.
Akrostiş. Bak, ah söyledi.
Ben de söyleyemiyorum ya onu bir türlü. <laughs>
Bana bak, Onur eniştem çok iyi anlıyor ha bu işlerden. Bence ondan yardım alsın.
Eniştem kime yetişsin, neye yetişsin? Ne yaptılar acaba?
Hadi.
Nasıl söyledin ama? Vallahi ay, evet, bravo. Şanım yürüdü. Daha söylemeyeceğim.
Bana da şey
Ay.
Aa, Onur arıyor.
Oh!
Efendim canım.
Lale'cim şimdi Samet'le birlikteyiz. Suçsuz olduğu da ispatlandı. Siz merak etmeyin, tamam mı?
Ay çok şükür. Serbest kaldı yani, öyle mi?
Aynen öyle. Sayelerinde büyük bir hırsızlık çetesi de yakalanmış hatta.
Ay çok sevindim. Gerçekten bu çok güzel bir haber. Çok selam söyle, olur mu?
Sağ ol canım, söylerim. Sen nasılsın?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim.
Ben de kendimi çok iyi hissediyorum. Neyse canım, öpüyorum. Yine konuşuruz, tamam?
Ben de öptüm. Görüşürüz.
Ne olmuş?
Samet serbest bırakılmış.
Çok sevindim ya.
Ay of, suçsuz yere çocuk hapis yatacaktı ya.
Ay Allah korusun.
Kızlar! Ay ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Vır vır doyamadınız konuşmaya.
Anne Onur aradı.
Ha.
E, eniştemlerin suçsuz olduğu anlaşılmış.
Ama geçmiş olsun, paralar gitti değil mi? Ben ne demiştim Allah aşkına? Üç günde batırırsınız dedim ama daha da çabuk davrandılar bir gün.
Vallahi çok üzüldüm enişteme ya. Çok mutlu görünüyordu.
Vallahi hayatımda ilk defa yanılmak istedim gerçekten ama o da kısmet olmadı.
Yok maalesef yine her zamanki gibi yanıltmadı anneciğim. Ay neyse bu konuyu kapatalım vallahi düşündükçe sinirlerim bozuluyor ya. Sus hadi.
Hadi. Sen fıstık gibi bir kahve yap bakalım. Kendimize gelelim.
Tamam.
Hadi.
Onur Bey, Lale Hanım bana kızgın mı? Bir şey söyledi mi? Nergiz yanında mıymış? O bir şey söyledi mi? Onur Bey ne olur bana bir cevap verin.
Samet bir sakin ol.
Nasıl sakin olayım Onur Bey ya? Benim bir an önce Nergiz'i görüp her şeyi anlatmam lazım ama yüzünü göstermez ki bana. Ne yapacağım ben ya? Of!
Tamam sen merak etme. Ben sizi bir araya getireceğim. Hep beraber oturacağız, konuşup tatlıya bağlayacağız, tamam mı?
Gerçekten mi Onur Bey?
Gerçekten ben de o.
Tamam siz de. Çok sağ olun. Oh be.
Yes. Sure. I will choose the right one. Thank you, Mister McNamara. I will call you again. Yeah. Okay. I will be waiting for you. Bye bye.
Efendim canım.
Ne yapıyorsun? Müsait miydin?
Evet müsaitim.
Ee, benim bir fikrim var.
Neyle ilgili?
Bu akşam hep birlikte bir şeyler yapalım diyorum.
Hep birlikte derken?
İşte hep birlikte derken Nilüfer, Nergis, Samet, Kurtuluş, sen, ben.
Aa, arabuluculuk yapalım diyorsun yani.
Yani. Nergis'le bir türlü konuşamıyor işte. Onlar bir konuşurlar, bir arayı bulurlar. Kurtuluş desen zaten Nilüfer'e aşık. Ama onun da hep yakasını talihsizlikler bırakmadığı için. Onlar da işte bir, bir araya gelmişken otururlar, konuşurlar, meselelerini hallederler diye düşündüm. Ben de seni özledim. Yani herkesin iki öncesinde sorunlarını halletsin diye düşündüm. Fena mı düşündüm? Ne diyorsun?
Olur. Tamam yapalım.
Peki ne yapalım? Nilüfer'le Nergis'e söyleyelim mi?
Bence hiç söylemeyelim. Söylemeyelim, sürpriz olsun.
Tamam anlaştık. O zaman akşamüstü gelip alıyorum sizi.
Tamam anlaştık. Görüşürüz.
Hadi öptüm seni, hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.